Bugün burada kontak kapatmamızın başlıca ana nedeni nakliyecilerin yüksek fiyatta alıp yarı fiyatın altında da bize nakliye parası vermesini protesto etmektir. Artı bir de mazot farkları. Mazot da uçtu gitti. Yeteri kadar hala yılbaşından önceki fiyatlarla bizi çalıştırmak istiyorlar. İki hafta önceden aldıkları zamı yüzde kırk enflasyon farkı olsun, asgari ücret olsun, bu farkı bize yansıtmıyorlar. Bundan dolayı biz de arkadaşlarla toplandık. Gerekirse bir haftada limana girmeyeceğiz. Sorunumuz budur. Ekonomik açıdan en basiti iki ay üç ay öncesine kadar bir lastiği yüz elli iki yüz T L'ye yaptırıp şimdi altı yüz yedi yüz lira oldu. Yağ öyle, mazot öyle, sanayi öyle. Bir kaynak yaptırıyoruz, adam bin lira istiyor, bir kaynak veriyor. E, yılbaşından önce yüz elli iki yüz liraydı. En basit örnek yani. Sanayi bir liralık iş artık üç bin dört bin liraya yaptıramıyoruz. Ama nakliyeciyi anlatamıyoruz. Kendileri alıyorlar bu farkı. Şoförlere yansıtmıyorlar. Sorunumuz bu. Taleplerimiz yüzde otuz, yüzde kırk enflasyon farkının nakliyeye yansımasıdır. Bugün şehir içi yılbaşından önce iki bin iki bin beş yüz lira gittiğimiz yerler hala aynı fiyatı teklif ediyorlar, vermiyorlar. Kendileri beş bin lira aldıkları işi bizim çok araba sahipleri arkadaşlar iki bin liraya, bin beş yüz liraya, bin yedi yüz liraya teklif eden nakliyatçı arkadaşlar hala da gelip yine de onu savunuyorlar. üç bin beş yüz lira fiyat biçiyoruz, adam çok diyor. Ya zaten yılbaşından önce iki bin liraya gidiyordu. Her şeye yüzde elli zam geldi. Nasıl üç bin beş yüz liraya çok diyorsun sen buraya geliyorsun? Sorunumuz bu. Nakliyeciler parayı alıyor, şoför arkadaşlara, şahıslara vermiyorlar nakliye farkını. Sorunumuz bu. Yükseldi. Bunun bu farkı alamıyoruz nakliyeci. Kendileri alıyor ama bize yansıtmıyorlar. Dün birlik mazot yükseliyordu. Dün dahi altı lira mazota zam geldi. Hala eski fiyattan arabaları göndermeye çalışıyor. Biz de o yüzden arkadaşlara toplandık. Kontak kapattık. İstediğimiz tarifeler verilmezse limana girmeyeceğiz.